Let's go da. Haydi haydi. Haydi haydi.
Molim te, molim te. Samo sekundu. Molim te, ovdje.
Sam ja radila, ne mogu.
Projemizin Türkçe ismini söyleyeyim. Kültürel mirasın dijital ayak izi. Kültürel miras olunca aklımıza direkt Gaziantep'te olduğumuz için mozaik geldi tabii ki. Ve bu anı onlara yaşatmak istedik. Yapımını görsünler istedik. O yüzden de eğlenceli bir aktivite olarak gördüğümüz buraya geldik mozaik okuluna. Kaybolmaya yüz tutmuş kültürel değerleri devam ettirmeye çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. Biz de tabii ki de gittiğimizde onların aynı şekilde kaybolmaya yüz tutmuş miraslarını, kültürlerini gördük. Onlara da aynı şekilde biz tanıtmak ve göstermek istedik.
A ve Cezar.
A ve Cezar.
A ve Cezar.
A ve Cezar.
Oh! Patricia, look, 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 look.
Okay, something to share our feelings and mark the history here. Oh, okay, yeah, yes, you are right. So from the beginning, where can I go on?
You can go.
Okay, it's the last mobility called Rebounding, if I remember correctly.
Yeah.
Also this year we had in Romania the third mobility called Realizing. And of course, we are more than happy to be here with you. And my students just told me that your workshop is the best.
Romanya'daki hareketliliğimiz fark etmekti ve bunun üzerine bir hareketlilik planladık. Ama Türkiye'deki hareketliliğimiz rebounding, yani birbirimize yeniden bağlanmaktı. Bu yüzden bugün burada bulunuyoruz diyor. Buraya geldiğim için, Türkiye'ye geldiğim için gerçekten aktivitedeki en iyi, yani bu projedeki en iyi hareketliliği geçirdiğim için çok mutlu oldum. Gaziantep'i çok sevdim. Burada bulunmamız çok güzeldi öğrencilerimiz için. Burada olmak çok güzeldi. Türkiye'ye gelirken İstanbul Havalimanı'nda İstanbul, Türkiye'nin, dünyanın buluşma noktası diye bir anons yapmışlar. Belki geçtiyseniz havalimanından biliyorsunuzdur. Bu sözün de gerçekten doğru olduğunu, bunların onu çok etkilediğini, Türkiye'den ortaklarla beraber bir şeyler yapmaya devam ettiğini, çünkü Türkiye'nin kültürel olarak müzikle, sanatla ve kültürle dolu olduğunu ve bu durumların onları çok mutlu ettiğini ve çok iyi, keyifli zaman geçirdiklerini söyledi.
Vi, Mihael. Razumijem za vas, ali za Mihaela ne razumijem.
Gaziantep Mozaik Eğitim Merkezi olarak şehrimize gelen, şehrimizde yapılan Erasmus projelerine destek oluyoruz. Bugün Avrupa'dan, farklı ülkelerden birçok gençle birlikteydik. Proje konumuz kültürel miras değerlerinin dijital ayak izleriydi. Mozaik sanatı her zamanki gibi bir köprü oluşturdu. Farklı renkleri, farklı kültürleri bir araya getirdi. Çoğu çekim de yaptı. Dijital ayak izlerimizi de bugün bırakmış olduk. Onlarla birlikte bu sanatın yapım tekniklerini, tarihteki önemini, şehirdeki önemini, ülkemiz için, dünya için olan önemini anlattık ve paylaştık. Onlarla küçük birer de workshop çalışması yaptık. Çalışmayı yaparken bu sanatın ne kadar zor şartlar altında yapıldığını, ne kadar kıymetli ve özel bir sanat olduğunu da farkına varmış oldular.
Man? Dar nu vieno man neatkirto dabar.
Güzel çekim
A, labai gerai, nes mato, kad aš daug šneku.
Herhalde iyidir.
Mažai dirbu.
Ma koliko još?